Kardeşler, biz Allah'la beraberiz bu yolda. Mağlubiyet bizim kaderimizde yoktur. Bir süreliğine imtihan olmak vardır. Haçlılar Kudüs'e kadar gelebilir. Bir Selahaddin'i Allah'ın büyütmesini engelleyebilirler mi? Sur örmüş Bizans Örebilirsin Fatih bir gün 21 yaşına gelirse ne yapacaksın ey Bizans Tekbirlerle büyütülmüş Nilni diye tekbirle beşi sallanmış Mehmet 21 yaşına gelmeyecek gibi bir gün Kardeşler Asıl görevimiz bizim eve dönmektir. Çünkü Allah, anaların ne istediğine bakıp, babaların ne beklediğine bakıp bir Mehmet gönderecektir. Gönderecek. Ne istediği diplomadan ibaret olanlara Allah niye Fatih göndersin? Bol bol mühendis gönderiyor işte, daha ne istiyorsun? Ne istiyorsun?